Cofaso'daki en e, pratik özelliklerden birini göstermek istiyorum. Yabancı dillere otomatik çeviri özelliği. Yani bu nasıl çalışıyor? E, sizin tabii ki arka tarafta bir e, veri tabanınız var. Biz onu size bir hazır bir veri tabanı veriyoruz ama siz kendiniz de onu daha sonrasında doldurabiliyorsunuz. E, burada amaç siz, sizin sistemden çıkıp başka bir yere gidip oradan bir bilgiyi alıp tekrar buraya getirmenizi engellemek. Yani mümkün olduğunca kapalı bir sistem içerisinde hareket etmenizi sağlamak. Şuradan bir text alıyorum. Örnek veriyorum buraya. E, Türkçe jeneratör yazdım. OK dedim. Herhangi bir yere, yani projemin e, şeyine göre, e, gidişine göre şu anda e, örnek göstermek için boş bir yere konumlandırdım jeneratör yazısını. Şimdi projeye gittim. Dil çevirisi dedim. Kaynak dil olarak Türkçeyi işaretledim. Çünkü Türkçe yazdığım için jeneratör diye. Ve bana dedim ki jeneratörün yanında bir de e, hem Türkçe hem İngilizce hem de Almanca getir. Hem de hatta İspanyolca da getir. Bu dört dilde daha getir. Yani dört dilde getir dedim ve uygula dedim. Uygula dedikten sonra otomatik olarak hemen bu şekilde geldiğini göreceksiniz. Şimdi başka bir örnek daha yapalım. Bunu sileyim. Örnek örneğin. Şuradan yine bir text aldım. Bu sefer buraya İngilizce bir şey yazdım. Mesela voltage converter olsun. OK dedim. Hemen onu da projemin herhangi bir yerine konumlandırdım. Projeye gittim. Dil çevirisi dedim. Bu sefer kaynak dili İngilizce olarak seçmeniz gerekiyor, İngilizce yazdığınız için. Ardından dedim ki bana Türkçe getir, İngilizce de getir, e, Almanca da getir, İspanyolca da getir, hatta Portekizce de getir dedim. Uygula dedim. Şimdi dikkat edin, hemen seçtiğiniz tüm dillerde voltaj, voltage converter yazmıştınız. Voltaj çevirici, Spannungswandler ve diğer dillerde de getirdim, hem İspanyolca hem Portekizce olarak.